Merhaba.
Merhaba.
Efendim, kimdir bunlar ve ne düşünüyorsun haklarında?
Ee, haklarında ne düşünüyorum? Şu arkadaş çok itici duruyor. Aynen Elrean. Ondan sonra şu kendine müzisyen. Onu da hiç görmedim, bilmiyorum ama şu kızlar, yani kadının bulunduğu her yer her zaman güzel bir alandır eminim. Jahrein. Ben hoşlanmıyorum genelde böyle insanlardan ya. Çok. Yok, tiplerinden kaynaklı.
Ama bak çok masum durmuyor mu? Böyle masum masum bakıyor.
Başka bir de şşş.
Böylesinden korkacaksın ama masum bakandan korkacaksın. Böyle bakıyor işte.
Ortadakinden mi?
Evet evet, böylelerinden korkacaksın. Böyle masum bakıyor falan ama yok. <laughs> Neler neler.
Son olarak bir de bir şunu yorumlar mısın? Efe Uygaç.
Efe Uygaç.
Bu böyle e, şey olur ya, afacan, muzip. Her, her sınıfta bir tane olur bundan böyle. <laughs> Bence ondan.
Sevdik bunu, geçerli.
Efendim, bu kişileri tanıyor musun?
Hayır. Bunu tan bunu bir görmüşlüğüm var. Bu yancı. Öbür YouTuber'ın yancısı bu.
Efe Uygaç.
Aynen. O yancı, o okeyde oynarsın yancı gelir ya, sadece oralet ısmarlasın. O işte bu. Bunu hiç tanımıyorum.
Q R. P Q R.
Türk mü?
Evet.
Vallahi Türkiye hiç benzemiyor bu ya. Bu eşcinsel hacı bu. <laughs> Yüzde yüz. Başka şey yok.
Bence ben tanıyorum ya, bence değil ama.
Yani bizim orada yüzde yüz eşcinsel olur bu.
Nerelisin?
Almanya'ya gelse var ya. Almanya'ya gelse yüzde yüz top olur. Ya zaten de öyledir yani, biraz şey var bunda. Bunu hiç tanımıyorum. İdare eder bunu arkadaş. Burada olsaydı arkadaşım birine ben bunu ayarlardım da tanımıyorum ben bunu. Hacı bu rahat on sekiz on dokuz yaşına kadar evden hiç çıkmadı. Biraz daha kilolu olduğu için bence arkada, yani dışarıda sosyal hayatı da yoktu bunun. O yüzden Twitch'e falan daldı bu. Anne babası falan bunu odaya kilitledi. South Park'ta bir bölüm vardı böyle, chips burasına düşüyor. Cips. Onu böyle vuruyor, atıyor böyle. Aynı o tip bir şey. Bu abi manken buradan götürmeye çalışıyor kızlara falan herhalde. Yakışıklı çocuk. Gideri var bunun. Ama en sağlam bu ya. Bu bizim Türk adam ya. Böyle tam tipik Türk çocuk bu. Efendi. Gerçekten para için yapıyor bunu ya.
Bir Jahrein'i tanıyor. Onu da hiç sevmiyorum. Bir kere benim videomu linçlemişti çünkü. Kızlar yerine keşke benim fotoğrafım olsaydı, beklerdim.
Evet.
Bunu tanıyorum, onu da sevmiyorum. Diğerlerini de zaten yakışıklı bir tip ama tanımıyorum.
Elrean nasıl bir tip? İkinci sıradaki W T C N.
<laughs> Beğenmedim.
Ferit'i beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Peki e, kendine müzisyen
Onu da görmüştüm birkaç yerde ama onu da gözüm tutmadı. Keşke benim fotoğrafımı koysaydınız bunlar yerine.
Efe Uygaç.
Ee, saf bir çocuğa benziyor. YouTuber mı bunların hepsi? Güzel ya, gözüm tuttu bunu. Beğendim. Bunun yerine diğer şeyde, röportajda benim fotoğrafımı da koyarsınız. TikTok kullanıcı adım Psycholist üç T ile beni takip etmeyi unutmayın.
Bu eski Fenerbahçe'de oynayan şey. Ben bunu getirdim, bonservisiyle beraber getirdim. Ben eski Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım.
Bu adam yakışıklı değil. Sol bek oynamaz bu. Ben Fenerbahçe başkanı getirmem bunu. Bu e, Yaren bu. Yaren geçen gün e, ben geldim sponsorluk için kabul etmedi. Bu kadın güzel bak. Bu eski Fenerbahçe başkanına layık bir karı olabilir. Ben seviyorum bunu. İsmail Baki'ye selamlar buradan. Bu benim sevgilim olabilir. Güzel bir karı. Bu öyle bile. Şekerbek derler bu da. Bizim orada Fenerbahçe'de Şekerbek derler buna. Bu da eski şey. E, havuç kafa. Neydi adı? He havuç bizim şeyde o. He Furkan.
Elrean reistir, adamdır. Ferit çok küfür eder, <laughs> küfür etmem der. Jahrein her şeyi eleştirir. Eleştirir yani sürekli. Efe Uygaç sürekli güler, pembe olur. Ee, kendine müzisyen de zaten adamın dibidir yani. Ne diyeyim ki?
Anla.
Anna Deniz'i ilk defa duyuyorum. Ee, evet tanıyorum bunu da. Kendine müzisyenle herhalde Fortnite oynamıştı.
Anna Deniz e, Rus. O güzel mi?
Beğene Beğenemedim.
Güzel bir kız mı? Kıskandın mı? Güzel mi sence Anna?
Bence gayet güzel.
Ee, Alri e, şey askerlik anısıyla bilinen bir adam. Footage'ın zaten e, şey var, Range Rover var, Range Rover. Jahrein evlendi. Allah mesut etsin. Efe Uygaç, obje. Rakun adamımız. Güzel bir arkadaş. Bu da sempatik ve komik olduğunu düşünüyorum.
Ya bu gördüğüm kadarıyla en, en yakışıklı erkek şu. Yani ne bayan ne ellerin, ellerin.
Elrean.
Öyle görüyorum. Bir, bir bu.
En dikkat çekicisi hangisi abi?
Bana bana soracak olursan en dikkat çekici yine bu kişi.
Kız, kızlardan.
Yok hayır. Kesinlikle. Yani yani bir poz vermemişler yani tam şey olarak. Ama gerçekten o iyi.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani saçma videolar çeken birkaç insan diyelim. <laughs>
Öyle mi? Neden öyle düşünüyorsun? Ben mesela bazen eğleniyorum videolarını izlerken.
Ben izlerken keşke böyle olmasaydı diyorum ya. <laughs> Şunun videolarını görmüştüm de.
Kendine müzisyenim.
Aynen. Şunu da görmüştüm. Şunlar beraber takılıyordu.
Efendim bu Twitch yayıncıları hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, çoğunu takip ediyorum zaten. Anna Deniz'i sadece bilmiyorum. Kendine müzisyen Just Chatting yapıyor. Yani genelde video falan izliyor. Genelde Rakun'a benzetiyorlar kendisini. Rakun diye dalga geçiyorlar. Kendisi de pek hoşlanmıyor. Efe Uygaç, e, Berkcan Güven'in en yakın arkadaşı. Kendisi e, bayağı samimiler. B G grubunun şeyi. Jahrein aynı şekilde Just Chatting yapıyor. Videolar izliyor. Bence gayet iyi bir yani. Hoş buluyorum. Aynen. Vıtıcın zaten e-sporcu. Eskiden e-sporcu, LoL'le ilgileniyordu. Şimdi de oyunlar oynuyor. Turnuvalara katılıyor. E, Elrean de e, genelde Just Chatting yapıyor. Hikaye temalı oyunlar oynuyor.
P Q N?
Onu e, İsmini duydum ama bilmiyorum, oyuncu olması lazım diye biliyorum.
Anna Deniz'i nasıl buluyorsun güzelliğini?
Güzel bir kadın.
Berber Kazım'ın oğlu. Ee, canım canım benimle evlenir misin? Pengüemin, Mügemin. Benimle evlen canım. Bu kendine müzisyen. Bu da kendine Müslümanmış. Bunu benzetemedim kimseye. Bu Anna Deniz. Oo, bu daha güzel. Çok güzel. Buna evlenme teklif ediyorum. Sen beklemede kal. Seni ikinci plana atacağım. Sen benimle evlenir misin Anna Deniz Hanım? Anna Deniz Hanım benimle evlenir misiniz lütfen?
Efendim özellikleriniz neler?
Özelliklerim yirmi dört saat çalışırım. Arsızlığım yok. Yalanım yok, dolanım yok. Allah'ın izniyle burcum yengeç.
Aylık gelirin?
Aylık gelir beş bin elhamdülillah.
Ne vaat edersin abi Anna'ya?
Anna Hanım benimle evlenir misin canım?
Ona ne vaat ediyorsun?
Bütün malımı mülkümü gene şey yapacağım.
Ne var ki abi?
Ev var, kırmızı motorum var, arabam var. Arsuz'da bir tane villa alacağım, onu da üstüne yapacağım. Haydi bakalım. Bu güzelliğe her şey feda olsun.
Tukan, Oferit, Ahmet Sonuç, ha, tanımıyorum. Rakun, Efe Berkcan'la video çekiyor. Karakter olarak yorumlarsak Ferit eğlenceli biri. Müzisyen abimiz Rakun. Yani çok taşkala bir adam. İyi yayınları güzel, zevkli oluyor izlemesi. Efe yine iyi. Jahrein, yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Ferit abi. İyi yine eğlenceli, yayınları güzel.
Elrean Twitch yayıncısı sizi izliyor bayağı. Sizi izliyor bayağı Elrean Twitch yayıncısı olarak biliyorum. V T C N oyun videoları. Jahrein de aynı şekilde C S G O. Kendine müzisyen hem oyun hem şarkı.
Babası baya komik bir adam.
Bir onları biliyorum.
Rakun'a benziyor <laughs> mesela kendine müzisyen. Daha çok. Allah sahibine bağışlasın maşallah. Jahrein şöyle diyeyim. Bazen çoğu kişi egolu gibi gözüküyor, gösteriyor ama öyle değil. Yani iyi bir yayıncı. <laughs> Efe Uygaç.
Ben bayağı gülüyorum Efe. Yani Efe Uygaç gülmesi gereken bir insan.
Domates. Domates. Yani ben öyle.
Yani Elrean bence iyi bir yayıncı. Yurt dışına falan da çıkmış kendisi. Yani e, yabancı o e, Türkçe çevirisi olmayan oyunları da oynayıp e, yayın yapıyor kendisi. Burada Vıtıcın var. Adı çıkmış dokuza inmiyor sekize diyebiliriz. Küfür, küfürbaz yayıncı diye çıkmış. Ama yani pek küfür etmiyor yani sinirlenmediği sürece. Kendine müzisyen var. Kemalcan Parlak. Rakun yani yayınlar eğlenceli geçiyor. Efe Uygaç, e, Berkcan Güven'in yanında görüyorum genellikle. Yani şey olarak izlemiyorum ama biliyorum. Jahrein de Türkiye'nin şeyi gibi ya. E, yorumcusu. Yani şeyi yayıncılar içinde en çok yorum yapan kişi olarak görüyorum. Anna Deniz'i bilmiyorum. Pqueen'i de izledim ama pek fazla değil.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Vallahi ben bunları tanımıyorum abi ya. Elrean mi o? Hutçim, Jahrein, Anna Deniz, kendine müzisyen Pey, Pugan, Efe Uygaç. Vallahi iyi çocuklara benziyorlar yani. Vallahi iyi bir çocuğa benziyor yani. Tıraşı falan güzel.
Şu ortadaki.
Ortadaki sakalını boyamış değil mi abi? Güzel. Güzel yakışmış ama. Jahrein. Bu da iyi abi. Yalnız biraz montu daha açık renk olsa daha çok kilolu gösterir. Kilo problem. Hafif yani. Bisiklete binsin. Bak ben bisiklete biniyorum. Hem doğayı koruyorum hem temiz havayı soluyorum. İnsanlara da zarar vermiyorum yani. Bunu tavsiye ederim. Vallahi Anna babası Rus, saçları güzel. Güzel kız, Allah bağışlasın. Gülüşü de güzel ama bluzunu biraz da değiştirse daha iyi olur. Böyle daha frapan giyinse frapan. Frapan giyinse daha iyi olur. Biraz daha frapan. Bu kızın saçlarının gözlüğü güzel. Bende aynısı var onun abi. Bomba gibi gözlük. Yakışmış da bu kırmızıların yanına biraz daha sarı koysa daha iyi olur yani. İyi kız maşallah, temiz. Allah bağışlasın. Efe vallahi bu da iyi çocuk yani. Bes gözlüğü biraz daha yukarı kaldırsaydı gözleri daha iyi görünürdü.
Biraz gözlerini açması lazım.
Yani gözlüğü aşağıya indirmiş. Gözleri görünmüyor, küçük görünüyor.
Elrean zaten Twitch'te yine çok aktif olan bir arkadaş yani. Bence sempatik bir adam yani, sonuçta güldürmesini falan da biliyor. Bence kaliteli bir mizahı var. V T C N'de Ferit, Ferit abimiz zaten bayağı yine iyi işlerde bulunuyor. Ee, son zamanlarda bir evde kalmışlardı bir, birkaç kişi falan öyle. Zaten Twitch'çiler falan beraber kalmışlar. Aynı zamanda YouTuber'lar da vardı. Öyle güzel filan. Jahrein zaten çok sempatik. Çok güldürüyor bizi. Çok e, hoş bir mizacı var yani. Ben ben en çok onu izlerken, yani videoları onunla beraber izlerken daha çok gülüyordum. Çünkü gülüşü zaten daha komik.
Nasıl gülüyor?
<laughs> Bir onu onu bir onu yapmayayım şimdi, boş verin. Anna Deniz son zamanlarda popüler oldu. Bu şey bir tane Kürt, İtalyan Kürdü çıktı. O oradan çok popülerlik kazandı. O, ondan tanıdık onu. Efe Uygacı zaten en son Ronaldo ile video çektiğini biliyoruz. Ee, oradan biliyorum.
Şu arkadaş mesela e, renkli bir kardeşimiz ama yani biraz ilginç bir tipi var. Bildiğim kadarıyla YouTuber. E, diğeri mesela çok güzel bir kız aslında. <laughs> Yani şu an neden olmasın, Allah sahibine bağışlasın. Şu arkadaş da bildiğim video çekiyordu ama biraz sinsi bir tipi ya. İlginç bir tipi var ama pek şey yapamadım. Elrean ise yani gerçekten yakışıklı bir çocuk. Keşke ben de o kadar yakışıklı olabilsem.
Şu beyefendinin biraz böyle topumsu bir tipi vardı abi. Hiç hoşuma gitmedi yani.
<laughs> Geriye Efe Uygaç kalıyor. Bu da karizmatik bir kardeşimiz. <laughs>
Kemal, Kendim yani bunların üçünü tanıyorum. Ee, Big Boss Life'dan tanıyorum zaten bunları. Efe Uygaç'ı da Berkcan Güven'in kanalından tanıyorum. Öylece bu çok komik bir adam. Hani Twitch'lerin çoğunu izliyorum. Şakaları olsun. Bence yani devam etsin bu işe.
Efe Uygaç'ı tanıyorum. En yakın arkadaşı Berkcan Güven. Onunla sürekli videolar çekiyorlar. Kendine müzisyeni tanıyorum.
O da Twitch yayıncısı. Sürekli video çekiyor. Videolarını güzel buluyorum. Twitch içeriklerini. Sürekli izliyorum onları zaten.
Hangisi senin tipin?
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Yani abi öyle, aynen.
Kendine müzisyen var. Gayet takip ediyorum. Blind Aydın'dan tanıyorum, bayağı iyi. Elrean zaten hikaye anlatıyor abi. İzliyoruz seni. Vıtıcın adam zaten ya, çok iyi oynuyor. Jahrein biraz sallıyor şimdi yani. Şu koronavirüsüyle ilgili bir şeyler falan söyledi. Anna Deniz'i tam tanımıyorum ama. Pqueen çok tatlı bir insan ya. Onu da izliyorum. Efe Uygaç, Berkcan Güven'den tanıyorum. Bada, bayağı iyi o da abi. Öyle.
En favorisi hangisi?
Ya ben kendime müzisyen ya. Direkt gece yatarken Blind Ayd'ı açıyorum. YouTube'dan izliyorum. Öyle bayağı iyi yani.
Nasıl yani yorumlayayım? Yani güzelliği için mi yoksa mı saçları için? Göz olarak bunu. Tip olarak yani. Güzellik olarak da bayan olarak bunu.
Hangisi?
Bu.
Güzel mi?
Evet. Bayan olarak tabii.
Şu nasıl abi şu?
Bu da çekici biri. Çekici yani. Güzel.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.